Nereye geleceğim? İnmiyorum ben arabamdan aşağı.
TEM Otoyolu Düzce katılımında trafik denetimi yapan polis ekipleri Sevim G isimli kadın sürücünün kullandığı otomobili durdurdu.
Ben arabamdan aşağı in.
Ya biz de senin iyiliğin için yapıyoruz bak.
Polis aracın evraklarını kontrol ettiği sırada iddiaya göre kadın sürücü kontrol noktasından kaçtı.
Televizyona çıkıyorum ben. Bak bak. Bayan bakar mısın?
Polis ekipleri de Tem'de kaçan kadın sürücünün peşine düştü. Düzce'de başlayan kovalamaca Sakarya'da da devam etti.
Ya bırakın arabamda yatıp uyuyacağım ya. Bu nasıl bir adalet ya? Ne istiyorsunuz benden ya?
Otoyol ekipleriyle kadın sürücü arasında filmleri aratmayan kovalamaca yaşandı. Polis, Hendek, Akyazı, Arifiye ve Sapanca gişelerini kapatarak önlem aldı. Kovalamaca Sapanca ilçesindeki bir dinlenme tesisinde son buldu.
Gitmeyeceğim. Arabayı çalıştıracağım, ısınacağım.
Bizim araba sıcak, bizim arabaya
Hayır,
Sen anla.
bin.
ben sizin arabanıza binmem.
Ya işlem yapacak arkadaşlar.
Ben o arabalara...
Mecbursa imza atacak.
Dinlenme tesisinde duran Sevim G kendini otomobiline kilitledi. Polis ekiplerinin ikna çabaları sonuçsuz kalırken eline tornavida alan sürücü arabaya müdahale edilmesi durumunda kendine zarar vereceği tehdidinde bulundu. Bunun üzerine olay yerinde bir ambulans hazır bekletildi. Polis ekiplerinin ikna girişimleri sonuçsuz kalınca bu sefer de sağlık ekipleri sürücüyü ikna etmeye çalıştı. Ancak bu çabada sonuçsuz kaldı. Son olarak olay yerine Sapanca Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şubesi'ne bağlı ekipler çağrıldı.
Bizim araba sıcak, bizim arabaya bin.
Sen anla.
Hayır, ben sizin arabanıza binmem.
Ya işlem yapacak arkadaşlar.
Ben o arabalara...
Mecbursa imza atacak.
Ekibin Sevim G ile yaptığı görüşmeler sonuç verdi. Kadın sürücü iki saat süren ikna çabaları sonrası polis ekipleri tarafından Sapanca Polis Merkezi'ne götürülmeyi kabul etti. Sevim G'nin yapılan alkol muayenesinde iki yüz iki promil alkollü çıktığı ileri sürüldü.